Bir Galatasaraylı olarak uçurumda iki kişi sarkıyor. Bir kişiye el uzatma şansına sahipsin. Biri Fatih Terim, biri Icardi. Kime elini uzatırsın?
Tabii ki de ben aşağıya atlarım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Amına koyayım.
Ne oldu lan öyle?
O neydi oğlum?
Konuşmuyorum. Bir gün.
Bir gün bir sahabe.
Yayını açtığın an gelecektim. Böldüm bu arada, kusura bakma yayınını kardeşim.
Estağfurullah abim, hoş geldin.
Şey ustalarım vardı.
Baba golü ay pardon özür dilerim abi.
<laughs>
Aa Murat abi gelmiş lan. Murat abim hoş geldin abim.
Ay <laughs>
Ya Murat abi gözünü seveyim al şu böceği ya. Vallahi huzursuz hissediyorum ya. Ne biliyorsam anlattım abi.
Onlara fısıldıyorum Beskok.
Türkçeyi zor konuşuyor.
Ben onlara fısıldıyorum. Türkçeyi zor konuşuyor diyerek bana sen benim Türkçeme laf mı attın kanka? Ha?
Şımarık ya. Harbi şımarık ya.
Yani gerçekten bu haddi nereden buldun kendinde?
Şımarık. Şımarık.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır. Can yenilemen çok azdı. Aha. Bir şey verdi, can yeniledin. doksan altı K canı var.
Ya abicim. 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 Ya bu build'la bile bu kadar o tepeye koyan senin anını sikeyim ya. Aa, of. Kapatıyorum ya. Sikerim amına koyayım. Abi çok güçlüydük yani. Bu nedir? Videoyu da durdurayım. Abi!
Ne?
Ka- kaydı almamışım. Finalin kaydını almamışım.
Yayın yayın geçmişinden alırız.
Şakadır.
Yayın geçmişinden alırız.
Şakadır.
Senin kameranı koyarız abi yayın geçmişinden.
Şerefsizim almamışım.
Şakadır artık ya.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım tıklamamış. Bak. Bak masaüstü.
Tabelamıza da şey yazalım mı? Bizim sosisi hiç yediniz mi? Olur mu?
Ben sıcak köpek yazarız diye düşünüyordum ama.
Yok.
Bakayım ne yapıyormuşuz.
Bizimkini hiç yediniz mi? Olur mu?
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım.